Her adım attığınızda her an tökezleyip düşecekmiş gibi kendinizi güvensiz hissedersiniz. Belki dizlerinizde veya belinizde rahatsızlık hissediyorsunuz ve bu yüzden eğiliyorsunuz, belki de evden çıkmaya karar veremiyorsunuz. Eğer bu durum size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. altmış beş yaşın üzerindeki birçok insan sokakta, banyoda veya hatta yataktan düşme korkusuyla yaşıyor. Belki bilmiyorsunuz, ancak yürüyüş tekniğinizde yapacağınız birkaç basit değişiklik bu riski önemli ölçüde azaltacaktır. Tek yapmanız gereken vücudunuza doğru yön vermek. Zorlu egzersizlere veya karmaşık ekipmanlara ihtiyacınız yok. altmış beş yaşın üzerindeki insanların yaklaşık üçte biri yılda en az bir kez düşmektedir. Bu her zaman basit bir korku değildir. Kırıklara, karmaşık ameliyatlara, uzun süreli hastanede kalmaya ve bazen de hareket kabiliyetinin tamamen kaybedilmesine yol açabilir. Ayrıca yüksek duygusal maliyetleri de unutmamak gerekir. Düşme sonrası insanlar genellikle endişe, güvensizlik, daha kırılgan hissettikleri için utanç ve önceden kolay gibi görünen işleri yapmak için başkalarına güvenmek zorunda kalmaktan dolayı öfke duyarlar. Tek bir düşme bir dizi kısıtlamayı tetiklemek için yeterlidir. Kişi mahallesinde yürüyüş yapmayı bırakır, pazara gitmekten kaçınır, arkadaşlarıyla planlarını iptal eder. Ve bu izolasyon onu korumak yerine sonunda onu daha da zayıflatır ve endişelerini artırır. Çoğu insan tüm düşmelerin doğal olaylar olmadığını açıkça kabul etmez. Bunların çoğu öngörülebilir ve daha da önemlisi önlenebilir. Bunları kınamak sadece şanssızlık veya yaşla ilgili değildir. Her düşme genellikle hareket etme şeklimizde, çevremizde veya hatta kendi düşünce yapımızda belirli kalıpları ortaya çıkarır. Hiç, örneğin birinin hızlı bir dönüş sırasında aniden dengesini kaybettiğini gördünüz mü? Ya da birinin gözlerini yerden ayırmadan, gergin kollarını yanlara açarak sanki bir darbe indirecekmiş gibi yürüdüğünü. Bu sinyaller vücutta bir sorun olduğunu gösterir. Biriktikçe bu küçük şeyler gerçek tuzaklar gibi davranmaya başlar. Ancak iyi haberler de var. Vücuda güvenli hareket etmeyi öğretirseniz kendisi yeniden düzenlenir. Dahası vücut şaşırtıcı derecede hızlı öğrenir. Yıllar geçtikçe düşme ve kayma sayısının neden arttığını merak edebilirsiniz. Önemli faktörlerden biri altmış yaşından sonra doğal olarak hızlanan kas kütlesi kaybıdır. Bacaklar artık vücuda güvenilir bir destek sağlamaz ve herhangi bir yüzeyde durmak için çok önemli olan dengeleyici kaslar giderek azalır. Herhangi bir dengesizlik gücünüz azaldığı için riski artırır. Ayrıca Ağırlık merkezi biraz ama önemli ölçüde kayar. Omurga eğrilir, baş öne doğru eğilir ve omuzlar aşağı iner. Tüm bunlar vücuttaki ağırlık dağılımını değiştirir. Vücut dik durmak yerine öne doğru eğilir. Bir dakikalık dikkatsizlik veya düz olmayan bir yüzey bile tökezlemeye yeter. Bir başka unsur da kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet haline gelen korkunun kendisidir. Beynimiz, düşme korkusu olduğunda dik yürümemiz, kollarımızı sallamamamız, her santimetre karesi dengesizmiş gibi küçük adımlar atmamız gerektiğini söyler. Bu dengeyi artırmaz, aksine vücudu daha da sertleştirir ve ironik bir şekilde kayma veya takılma olasılığını artırır. Elbette reflekslerin yavaşlaması ve görme bozukluğu da beklenmedik durumlara hızlı tepki vermeyi zorlaştırır. Buna engellerle dolu durumlar, baston veya yürüteçlerin yanlış kullanımı ve ayakkabılara özen gösterilmemesi de eklenebilir. Ancak en önemli unsur, vücudumuzun zamana verdiği tepkinin yaşla değil, düşme eğilimiyle belirlendiğinin farkında olmaktır. Ve bunu da biz düzenleyebiliriz. Islak yolda sürüş farklı ayarlamalar gerektirir. Direksiyonu hızlı çevirmeyin, aniden durmayın, virajları dikkatli alın. Aslında vücut da benzer bir şey yaşar. Günlük yaşam, duruşumuzu değiştirip ideal yürüme, kol hareketleri ve ağırlık dağılımı yöntemlerini bulduğumuzda daha az tehlikeli hale gelir. yetmiş yedi yaşındaki Yadviga'nın hikayesi bunu harika bir şekilde örneklemektedir. Yadviga, otuz yılı aşkın bir süre boyunca tek başına yaşadığı dairesinde hiç kaza yapmadan yaşamıştır. Her sabah yürüyüşe çıkar ve balkonundaki çiçeklerle ilgilenmeyi severdi. Ancak bir gün su kaynatmak için mutfağa girdiğinde yanlış bir hareket yaptı, kaydı, bileğini çarptı ve kalçasını sert bir şekilde vurdu. Hastaneden taburcu edildiğinde sakinleşemedi. Hastanede geçirdiği iki hafta boyunca endişe düşünceleri zihnini işgal etmişti. Kambur bir şekilde yürümeye başladı, her hareketi tehlikeli görünüyordu ve hatta eskiden sevdiği hobisinden bile uzaklaşmaya başladı. Çocukları ona spor yapmasını tavsiye ettiler. Ancak endişesi iyileşme arzusundan daha güçlüydü. Sonunda fizyoterapist Lucia, asıl sorunun kas zayıflığında değil, Doña Yadviga'nın vücudunu kullanma biçiminde olduğunu anladı. Sır, yeni yürümeyi öğrenmekte yatıyordu. Kısa ama sağlam adımlarla başlayarak önce topuklarını, sonra ayak ortasını, sonra da ayak parmaklarını yere basmaya çalıştılar.
Düz bir şekilde önlerine bakmaya ve omuzlarını gevşetmeye çalıştılar. Ayrıca denge ve duruş düzeltme egzersizleri yaptılar. Birkaç ay sonra Doña Yadviga evinin koridorunda eskisi gibi kendinden emin bir şekilde yürüyordu. Kısa süre sonra tek başına fırına gitti ve altı ay sonra sanki düşmemiş gibi meydanda dolaşıyordu. En sevdiği söz şu oldu: "Beni kurtaran güç değil, teknikti." Bu tür hikayeler tekil vakalar değildir. Birçok insan hareketlerini daha iyi kontrol etmeyi öğrenerek aynı şekilde bağımsızlığını geri kazanır. Şimdi dönün. Yürüyüşünüzden emin olmadan önce nasıl yürüdüğünüzü düşünün. Son zamanlarda yürüyüşünüze dikkat etmeye başladınız mı? Ayaklarınızı sürüklemediğinizden emin misiniz? Vücudunuzun çok keskin dönüşler yaptığını fark ettiniz mi? Tökezlemekten korkarak sık sık yere bakıyor musunuz? Mobilyalara veya duvarlara tutunuyor musunuz? Tüm bu hareketler farkında olmadan dengenizi kaybetmenize neden olabilir. Bunu fark etmenize yardımcı olacak aşağıdaki soruları dürüstçe yanıtlayın. Her adımda ayaklarınızı kaldırmak yerine sürüyor musunuz? Başınızı eğerek hantal bir şekilde yürüyor musunuz? Kollarınız hareketsiz ve omuzlarınız her zaman öne doğru eğik mi? Adımlarınız o kadar kısa ki neredeyse hiç hareket etmiyormuşsunuz gibi geliyor mu? Yere düşmemek için evdeki mobilyalara yaslanıyor musunuz? Bu soruların ikisine veya daha fazlasına evet yanıtı verdiyseniz, yürüyüşünüz sizi kasıtsız da olsa riske sokuyor olabilir. Dikkatli olmak isteyen çoğu insan sorunu daha da kötüleştiren duruşlar alır. Daha dengeli olmalarına yardımcı olacağını düşünerek başlarını eğiyor, vücutlarını büküyor, küçük adımlar atıyor ve ellerini kullanmıyorlar. Ancak bu davranışla ağırlık merkezi değişiyor ve kaslar dengeli bir şekilde çalışamıyor. Her şey katılaşır ve daha da kötüsü bu korku artar. Daha gergin yürürüz ve dengenizi kaybetme riskiyle karşı karşıya kalırız. İyi haber ise bu döngüyü durdurmak mümkün. Vücut esnek olmalıdır. Bu nedenle yeniden hareket etmeyi öğrenmek için birkaç bilinçli egzersiz yapmak yeterlidir. Peki bu adımı nasıl atabiliriz? Her şeyden önce burada iyi yürüme değil, vücudun doğal dengesini yeniden kazanmaktan bahsediyoruz. Başınızın tepesinden tavana doğru ipek bir iplik çekiliyormuş gibi durduğunuzu hayal edin.
Yaklaşık üç metre önünüze bakın. Bu, önünüzü görmenize ve bazen kambur durmanıza neden olan ayrıntılara takılmamanıza yardımcı olacaktır. Ardından göğüs kafesini hafifçe genişletin ve omuzlarınızı gevşetin, böylece daha rahat nefes alabilirsiniz. Yürürken kollarınızı vücudunuzun yanında indirin ve sırayla sallayın. Sol kolunuz sağ bacağınız öne çıktığında öne doğru hareket etsin, sağ kolunuz ise sol bacağınız öne çıktığında öne doğru hareket etsin. En önemli sır yürüyüşünüz. Önce topuğunuzu yere koyun, ardından ayağınızın orta kısmını yavaşça indirin. Adım atıyorsunuz. Sürüklemeyi önleyin. Adımlarınız kısa olsa bile ayağınızı yere sürtmemesi için hafifçe kaldırmaya çalışın. Ayrıca bacaklarınızın omuz genişliğinde çapraz veya paralel olmamasına dikkat edin. Bu daha dengeli bir destek sağlar ve yön değiştirirken sallanmazsınız. Uyum sağlamak için daha fazla zamana ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız evde çalışmaya başlayın. Topuk, ayak tabanı ve ayak parmaklarının sırasını unutmadan bir uçtan diğer uca yürümek koridorda size yardımcı olacaktır. Buna her gün birkaç dakika ayırın. Birkaç hafta sonra vücudunuz neredeyse doğal bir şekilde bu şekilde yürümeye başlayacaktır. Ancak yeni alışkanlığınızın sağlam bir temele oturması için dengeyi sağlayan kasları güçlendirmek istenir. Bunun için ne büyük ekipmanlara ne de yoğun egzersizlere ihtiyacınız olacak. En iyi yardımcınız sağlam bir sandalye olabilir. Örneğin sandalyenin yanına dikilip sırtına iki elinizle tutun. Ardından diğer bacağınızı tutarak bir bacağınızı yaklaşık on saniye boyunca yavaşça kaldırın. Bacaklarınızı değiştirin ve tekrarlayın. Bu egzersiz kalçalarınızı, dizlerinizi ve ayak bileklerinizi koordineli bir şekilde çalıştırır. Ardından aynı sandalyeyi kullanarak dizlerinizi sırayla kaldırmaya çalışın. Sağ dizinizi ağrımadan mümkün olduğunca yükseğe kaldırın, indirin, ardından sol dizinizi kaldırın. Hareketleri hissederek ve dengenizi koruyarak bunu yavaşça yapın. Bu, vücudunuzun ayaklarınızı yerden kaldırmasına ve takılmamasına yardımcı olacaktır. Bir başka basit egzersiz ise ayaklarınızı birbirine paralel olarak yerleştirip ellerinizi sandalyeye koyarak parmak uçlarınızda yükselip topuklarınızı yavaşça indirerek ayağa kalkmaktır.
Yürümeye başladığınızda bu hafif yukarı aşağı hareketi baldırlarınızı güçlendirip dengenizi artıracaktır. Kendinizi daha güvende hissettiğinizde çenenizi hafifçe kaldırarak, omuzlarınızı gevşeterek ve ayaklarınızın basma sırasını hatırlayarak koridorda düz bir şekilde yürümeyi deneyin. Duruşunuzu ve nefesinizi kontrol ederek bu yolu birkaç kez yürüyün. Son olarak omuzlarınızın genişliğinde durarak gözlerinizi bir saniye kapatın ve hafif bir esinti soluduğunuzu ve omurganızı yukarı doğru çektiğini hayal edin. Nefes verirken omuzlarınızdaki gerginliğin kaybolmasına izin verin. Bu bir dakikalık duruş farkındalığı, duruşunuzu düzeltmenize ve hareket etmeden önce endişenizi azaltmanıza yardımcı olacaktır. Genel olarak bu günlük egzersizler yeni yürüme tekniğiyle birleştirildiğinde kısa sürede çok iyi sonuçlar verir. Örneğin duruşunuzun daha düzgün olduğunu ve artık daha az kambur durmadığınızı fark edeceksiniz. Yük eşit olarak dağıtıldığından ve sürekli aynı eklemlere baskı yapmadığından dizlerinizde veya belinizde hissettiğiniz rahatsızlık ortadan kalkabilir. Kaldırıma dönmek veya çıkmak kendinizi daha çevik hissetmenize yardımcı olabilir. Ve daha da önemlisi, yeniden bağımsız hissetmeye başlayacaksınız. Bu, düşme korkusuyla bir arkadaşınızın davetini reddetmekle bunu sabırsızlıkla beklemek arasındaki farktır. Sakin bir şekilde ya da korku içinde caddeyi geçmek arasındaki farktır. Ayrıca daha güvenli yürümeye başladığınızda doktorunuz veya fizyoterapistiniz aksini söylemedikçe baston veya yürüteçlere her zaman ihtiyacınız olmayacağını da anlarsınız. Bu yardımcı araçlar bazen duygusal koltuk değneği haline gelir. Başlangıçta yararlı olan bu araçlar, daha sonra başka bir yol olmadığına dair inancınızı pekiştirebilir. Ancak çalışıp kaslarınızı geliştirirseniz dayanıklılığınız çok daha yüksek olacaktır. Elbette bazı insanlar gerçekten yardıma ihtiyaç duyar ve bu yardıma başvurmaları mantıklıdır. Önemli olan bastona ihtiyaç duyup duymadığınızı belirleyen şeyin yaşınız değil, fiziksel formunuz ve özgüveniniz olduğunu anlamaktır. Ve bu, uygun davranışlarla değişebilir. Bazı insanlar hala benim yaşımda düşmek normaldir veya denemeye gerek yok, ben çok yaşlıyım diye düşünür. Bu düşünceler bizi felç eder. Doğru yaklaşımla insan vücudu her yaşta uyum sağlayabilir. İlerleme yavaşlayabilir ancak imkansız değildir. Düşmenin her zaman yaşlılığın mantıklı bir sonucu olduğunu varsaymak da yanlıştır. Daha önce gördüğümüz gibi düşmeler genellikle düzeltilebilen bir dengesizliğin veya yıllar boyunca yerleşmiş kötü duruş alışkanlıklarının sonucudur. Bu yanılgıları aşmanın ilk temel adımı onlardan kurtulmaktır.
Siz veya yakınlarınızdan biri daha önce düşmüşse, bu bir daha düşeceğiniz anlamına gelmez. Aksine, şimdi bu sorunu ortadan kaldırma isteğiniz daha da güçlenebilir. Bu tavsiyelere uyarak hem duygusal hem de fiziksel olarak değişiklikler fark edeceksiniz. Düzgün ve güvenli bir şekilde yürüyebilmek, başka birinin eşlik etmesine gerek kalmadan yürüyüş yapmanın keyfini yeniden keşfetmenize yardımcı olacaktır. Yerel pazarı özgürce keşfedebilir, meydanda dolaşabilir veya sadece durup biriyle konuşabilir, dengenizi kaybetmekten korkmadan. Güvenli yürüme size ve çevrenizdekiler için yeni kapılar açacak bir yaşam gücü gösterir. Bazen insanlar kendinize zarar verebileceğinizden korkarak sizi etkinliklere katılmaya teşvik etmezler. Tabii ki bu, düşme olasılığını tamamen ortadan kaldırmamız gerektiği anlamına gelmez. Dikkatli olmak çok önemlidir. Dik yokuşlar, tehlikeli nesneler veya ıslak zeminler olan yerler vardır. Temel unsur doğru yürüme becerisidir. Ancak aynı zamanda uygun ayakkabılar giydiğinizden, düşme riskini ortadan kaldırdığınızdan, sallanan halılar, odanın ortasında kablolar, kötü aydınlatma ve güvenli bir ortam yarattığınızdan emin olmalısınız. Tıbbi muayeneler görme, işitme ve genel refleksleri değerlendirmeye olanak tanır. Ancak yürüme tekniğine gerekli özeni gösterirseniz risk çok daha düşük olacaktır. Birkaç haftalık antrenmandan sonra bazı insanlar kendilerini galip hissederler. Yürürken bu kadar rahat hissedebileceğimi hiç düşünmemiştim derler. Artık daha doğal bir tempoda yürüyebiliyorlar. Ellerini sallayıp ayaklarını doğru sırayla yere basıyorlar. Eğilip kalplerini sıkarak yürümek zorunda kalmıyorlar. Sanki yıllarını geri kazanmış gibi hissediyorlar. Aslında bu bağımsızlık kazanmaya benziyor. Birçok kişi için duvarlara tutunmadan fırına kadar yürüyebilmek paha biçilmez bir değer.